Arkadaşlar herkese selamlar. Yine bir EALBOOST montajındayız. Bugünkü aracımız Mercedes Actros 1844. Direksiyonda Ayhan abi. Ayhan abi Bartın'dan geldi. Ustamız Bekir Usta, artık herkes tanıyor zaten. Ayhan abinin tırına EALBOOST montajını yaptık. Sürüşe geçtik. Şimdi Ayhan abiden EALBOOST montajından sonra sürüşte, performansta, gaz tepkimesinde neler değişti birebir kendisinden duyalım. Evet Ayhan abi, söz sende.
Abi son vitese 73-75'te alıyordu. Şimdi 68'de aldı. Toplamasında sıkıntı yok. Topladı. Rampa burası. Yok, düz yok.
Yo, düz yol.
Güzel topladı yani.
<laughs> Rampa aşağı gidiyoruz gibi mi geldi sana?
Öyle gibi geldi.
Akıyor çünkü araç.
Şimdi akışa bıraktım zaten. Bakalım ilk önce onu denememiz lazım.
Tamam abi, sen kafana göre şimdi sür abi. Neler deneyimliyorsun, neler değişti senden birebir duyalım.
Farkını ben bulayım abi. Burada da 12 yedi. Demek ki toplayacak ki 12 yemiş. Evet, topluyor. Güzel topluyor hem de.
Nasıl abi?
Güzel topluyor.
Tamam abi. Alt devirler canlandı yani. Daha seri hızlanıyor.
Aynen. Çok güzel. 3 devir falan aşağı çekti arabayı.
Şurada göbek geliyor. Yetişirsen buradan dön. Yetişemezsen bir sonrakinden dön abi.
Tamam abi. Ona biz her yere yetişiriz abi. Sıkıntı yok.
Tamam abi.
Yok. Aman geliyor.
Tamam, bir sonrakinden dön. Hiç sıkıntı yok abi. Evet Ayhan abi. Şimdi lamba yeşile dönünce bir de performansına bak tırın. Performansına neler değişti senden duyalım.
Abi 2 yapmaya başladı. Yavaş yavaş attırıyoruz aslında.
Nasıl yapmaya başladı abi?
Vitesleri 2-2 vurmaya başladı. Demek ki biraz fazla geliyor. Bak 8'den 10'a attı.
Çift çift atıyor.
O zaman eskiye göre ayarlamayacağız artık gazı.
Yo.
Yavaş yap, gaza yavaş basacağız o zaman. Şimdi fazla geliyor.
Aynen. Çifter çifter gidiyor.
Yani normalde öyle yapmamam lazım. Acemilik yaptık şimdi. Fazla gaza bastık.
Daha seri hızlandığını söyleyebilir miyiz abi?
Aynen abi. Maksat demem o zaten. Şu anda daha seri hızlandı. Ben eskisine göre gaz bastım. O da 2-2 vites değiştirdi.
Anladım.
Ben normalde hep 1-1 vites değiştiriyorum arabaya. Gaza basıp da. Şimdi hep 2-2 çıktı. 12'yi de buldu zaten. Dediğim gibi 70'e bulmadan 12'yi bulmaya başladı artık bu.
Tamam abi.
O zaman da topluyor. Sıkıntı yok. Dumanı zaten kesiyor galiba.
Tabii dumanı kesiyor çünkü çiğ yakıtı yakmaya çalışıyor sistem.
Dumanı kesiyor.
Yani yanma verimini arttırıyor. Bunu da değerlendirip motora güç olarak geri kazandırdığı için sen dediğin gibi işte araç daha alttan kendisini daha erken toplamaya başlıyor. Daha seri hızlanıyor. Şimdi ileride lambalar geliyor abi. Lambalardan sağ rampaya vuracağız. Rampalara bakalım aracında neler değişti. Birebir senden onları dinleyelim.
Şimdi bu devirle ben bu arabayı Bir vites geri gelmeden gidelim ama bak. Bu toplama isteği gidiyor artık. Yani vites düşürüp de kendini alıyordu. Buradan mı dönüyoruz? Evet.
Evet abi. Şimdi vites düşürmüyor. Aynı viteste bırakıp toplayıp devam ediyor.
Düşürmüyor. Böyle toplayıp devam ediyor.
Tamam abi. Ayhan abi eskiye bakarak da artık gaz pedalına daha az yükleniyorsun. Doğru mu?
Az yükleniyoruz. Alışacağız.
Alışacaksın.
Alışacağız.
<laughs>
Çünkü iki vites değiştirmemek lazım arabaya. O zaman zıplama yapıyor. Boş da olsa tek tek değiştiriyorum ona. Öyle ayarlıyordum. Şimdi o benim basışım ona fazla geldi.
Aynen. Çünkü motor rahatladı artık. Senden eskisi gibi gaz pedalına basmana gerek duydurmuyor.
Rahatladı. Evet.
Daha az gazla aynı hızlarda gidiyoruz biz.
Evet bak.
Ve daha performansı yakalıyoruz.
Bak şimdi gene 3'ten 5'e çekti. Normalde ben hep 4, 5, 6. Şimdi 6'yı ayarladım bak. Şimdi biraz sonra 7 olacak.
Tamam abi.
8 olsa gene acemi 100 demek.
Tamam abi. Şimdi rampaya da geleceğiz.
Gene 8 oldu.
<laughs>
Demek ki gene fazla bastık.
Biz şimdi okulda sınıfları çifter çifter atlıyoruz abi. Şimdi birazdan bu rampa kısa Ayhan abi. Bundan sonra asıl bir uzun rampamız geliyor.
Yukarı doğru.
Evet.
Atlamalı değil mi orası? Atlamalı öbür taraftan değil mi? Karşısı.
Öbür taraf aynen abi.
Tamam.
Orada birebir bak, bir de o rampada aracında neler değişiyor.
Bak şimdi burada da arabayı 9'da çekmezse bu işi yaptı demek. Bak 9'da çekmedi. Normalde çekmesi lazımdı.
Geçti mi sınıfı?
Geçti abi.
Şimdi Ayhan abi bura hem dik bir rampa hem de uzun bir rampa. Burada da deneyimlerini birebir bize aktarırsan takipçilerimiz de görmüş olur abi.
Bak 8'den dönmüş topladı. Rır etmeye. Abi gaz verip gaz bırakıyorum ya şu anda.
<laughs> Yani
Vites atmasın diye. Vites atınca toplamaz dedim ama bir arttıralım bakalım dur ya. Toplayacak mı? Topluyor mu? Topluyor abi. Hem de çok rahat topluyor. Bak baygınlık yok. Yani sen ama. Evet güzel topluyor abi.
hayırlı uğurlu olsun Ayhan abi.
Neredeyse bir vites daha alsam onu da çekecek.
Arabada yük var mı abi?
Yok boş araba.
Boş mu?
Ama sen aracın boş halinde biliyorsun zaten, doğru mu abi?
Ben her tarafını biliyorum abi. Arabayı gaz mı her şeyi söylüyor. Bu artık istemeyen, ben onu istemiyorum de diyebiliyor yani.
Anladım.
Ha, onu anlıyorum ben şimdi. Çünkü bizim işimiz bu. Çoğu yere artık normal çeyrek gazdan gideceğiz yani, anlaşıldı.
Tamam. <laughs> Ayhan abi.
Bu da bir...
İyi günlerde güle güle kullan.
Teşekkür ederim abi. Herkes tavsiye ederim.
Ayaklarına sağlık.
Hayırlı olsun abi, güle güle kullan.
Biz bu konuda tecrübeliyiz. Yakıt düşürmek için her şeyi yaparız abi.
<laughs> Ayaklarına sağlık abi. İyi günlerde güle güle kullan.
Verdiğimiz para bize ne olsa geri dönecek.
Kesinlikle abi. Güle güle kullan abicim. Evet değerli takipçilerimiz, Ayhan abiyi İzlediniz, dinlediniz, gördünüz.
Sağ ol abi.
Sizler de muhakkak aracınızın motor mekanik ömrünü uzatmak istiyorsanız, aracınızın alt devirleri canlansın istiyorsanız, aracınızla yakıt tasarrufu elde etmek istiyorsanız sizler de bir an önce EALBOOST cihazımızı kullanmaya başlayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.